Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugünkü video gördüğünüz gibi uzun bir sene geçti yaklaşık. Yine buzlu suya gireceğiz. Arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey getirdim. Şöyle yani termometre gibi bir şey bu ama bebekler için. Ama başka bir şey bulamadım. O yüzden direkt şunu şey yapacağız şuraya. Bu arada kilotlayım, o yüzden aşağı göstermek istemiyorum. O yüzden direkt başlayalım. Bu arada yeni mikrofon aldım. Pahalıydı bayağı ama olsun. Şimdi şunu göstereceğim. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, soktum şu an. Yani içine soktum. 10 derece gösteriyor. Görünüyor mu? Tuhaf şey görünmüyor. Kırık galiba. Ama olsun. Arkadaşlar görünüyor şu an. Evet arkadaşlar, şimdi içine gireceğim. Evet, kamerayı değiştireceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sene sonra yine buradayım. Evet, kilo aldım bayağı biliyorum. Yani söylemenize gerek yok. Ayağım dondu. Harbiden şu an bile. Arkadaşlar size bunu göstermek istemiyorum yani arkamı. O yüzden gireceğim şimdi kilotla. Ananı götüm dondu şimdiden. Bir bacak, iki bacak, ananı tövbe. Vücudum hissetmiyorum. Sırtım. Tövbe estağfurullah. Önemli olan ne demiştim? Kendimizi sıcak bir yerde hissediyoruz. Rahatlıyoruz. Ananız hayır. <laughs> Ananı hayır, hayır, geliyor.
Ne diyor bu?
Türkçe unuttum. Tamam. Sakinleşiyoruz. Nefes al. Ver. Nefes al. Ananı hayır alma. <laughs> Tamam. Bacaklara bak, buradan bile görünüyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz elleri soktuk. Ben bunu niye yapıyorum bilmiyorum tam. Ama şu termometre, ananı gelsene. Termometreyi de yanıma aldım. Sahte sanmasınlar. Bacaklarım harbiden beyaz. Yani ayaklarım beyaz oldu şu an.
Daha girmeyecek mi dersiniz, gireceğim birazdan ama biraz hala 10 derece gösteriyor piç. Tövbe estağfurullah. Küfür etmemeye çalışıyorum ama bu 10 derece ise bilmiyorum artık. Eksi 10'dur bence çünkü ananı giriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Ananı Tamam. İyiyiz. İyiyiz şu an. Ne yapıyorum ben? Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah, çok küfür ettim. Biraz yüzmek isterdim var ya. Şu an canım şöyle denizde olmak istedi. Şöyle güneş falan. Ama ben ne yapıyorum? Harbiden şöyle deniz olsa şöyle yüzerim var ya. Ama deniz yok. Koskocaman ülkede deniz yok. Ananı tövbe estağfurullah. Küfür etmiyorum bu arada, ananı diyorum. Küfür sayılmıyor. Göbeğim, ananı göbeğim. Uuu. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım duyuyorum. Umarım mikrofon oluyordur çünkü yeni aldım. Anlamıyorum. Ananı.
Ne garip bir adamsın sen.
Harbiden hasta olmazsam bilmiyorum. O kadar soğuk. Bacaklarımı şu an hissetmiyorum. Ama çok güzel. <laughs> Harbiden senede bir yapılmalı bence. Şöyle biraz daha girelim. Tamam. Sakinleşiyoruz. Sakin. Arda sakin. Ananız. Tamam. Full konsantre. <laughs> Full konsantre. Yazın yatıyormuş gibi yapıyoruz. Çok sıcak hava. Yatıyoruz. Ananı satayım. Ne oluyor? Elim hissetmiyorum. Elim hissetmiyorum. Ha. Bu sefer daha soğuk galiba. Ya da ben tuhafım. İyice girdik. Ananın önceki bölüm bu kadar girmedim. Tam illegal şeyler olacak sonradan. İllegal sitelere girmezse bu bilmiyorum artık. Ananı iyice girdik. Tamam. Tamam. Sakinleş. Kral sakinleş. Donuyor. Ananı satayım. <laughs> Tam psikopatım var ya. İnsanlar parti ortamlarına gidiyor. Ben burada ananı dedim. Ananı kalkamıyorum. 1, 2, 3. Hoppa. Ananı ne oldu? Her yer su oldu. Hayır. Annem beni öldürecek. Anne kalksana. Tamam, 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 tamam. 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 <laughs> Güzel bir videoydu bence. Yani benim için çok güzel değil çünkü bu sefer bayağı gittim. Şu an bile sıcak. Ben nasıl bir test yapabilirim? Şunu ekstra getirdim. Bir boka yaramadı. Bak yine şimdi 20 derece gösteriyor. Sokayım. Satayım. Sokma. Bak direkt 10 derece iniyor ama 10 derece çok değil aslında. Sonraki sefer yine buz küpü atacağım. Çünkü inanan yoktur bence. Bazıları inanmıyordur hala. O yüzden video bu kadardı. Yine buradan bitireceğim. Ya da kalk yok. Kalkarsam çok kötü şeyler olabilir. Çünkü götüm ıslandı bayağı. Kilodum komple gitti. Şöyle bir şey mi yapsam? Ya da yapmayayım, boşver. Arkadaşlar mikrofon burada, ben niye oraya konuşuyorum? Şöyle alalım çünkü pahalı bayağı. Kaç kere daha söyleyeceğim bilmiyorum ama pahalı. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çünkü beğenmedim. Ama niye yapıyorum dersiniz? İyi geliyor. Harbiden böyle aktifleşiyoruz. İyi oluyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Isıtmıyorum çünkü bok gibi soğuk yani. Evet. Her pazar saat 15'te yeni video. Görüşürüz. Bay bay.